Sayın savcım, siz verdiğiniz karara vicdanen rahat mısınız? Onu sorayım.
Ben ömrü hayatım boyunca hiç vicdanen rahatsız olacak bir iş hiç yapmadım. Hiç öyle bir karar vermedim. Yaptığım tüm işlemlerin her zaman arkasındayım. Her zaman her ortamda o noktada savunurum. Yoksa savcılık makamı savunma makamı değildir. Mehmet Ali Aydınlar'a dava açıyorlarmış. Şimdi bana dava açıldığı gün, anlatabiliyor muyum? Dava açıldığı gün adliyeye gidip gidersem, yazılı savunma yapma durumunda kalırsam, sözlü savunma, bunların hepsini yazarım. Hepsini söylerim. Size de beni ararsınız, size de anlatırım. Bana kimlerin rüşvet teklif ettiğini de anlatırım. Bana siyasi baskılarda kimlerin bulunduğunu da anlatırım. Rüşvet, rüşvet de oldu. Ondan sonra zamanı gelince söyleyeceğim. O dosyada bana e, rüşvet teklifinde bulunanlar bugün televizyonlara çıkıp utanmadan da etik etikte konuşuyorlar. Ben, ben köprüden atarım. Ben şu meslekte, meslek hayatım boyunca hep hak hukuk dışında hiçbir iş yapmadım. Hiç güçten de korkmadım. Yok karşımdaki adam zenginmiş, yok karşımdaki adam güçlüymüş, arkasında şu varmış, hiç umurumda olmaz, hiç olmaz. Hiç ona bakmam. Ben dosyaya bakarım, eyleme bakarım arkadaş. Hiç hayatım boyunca, ben size şunu söyleyeyim. Ben şu meslekte hayatım boyunca, yirmi yılım boyunca hep şerefimle çalıştım, hep düzgün iş yaptım. Bir tane, bakın kasıtlı, kasıtlı bir tane yanlış iş yapmadım yirmi yıl boyunca. Ama hatalı, herkesin bir hatası olabilir, fark etmesin, istemeden yanlışlar yaparsın. İnsana aittir. Fakat bilerek kasıtlı talimatla benim o dosyada talimatla bir iki yaptığımı bulsunlar. Bilerek yanlış bir şey yaptığımı bulsunlar. Benim bana gelen evrak dışında bir yere ekleme yaptığımı, çıkarma yaptığımı bulsunlar. Tamam mı? Ondan sonra kardeşim beni alsınlar. Ben kendim bile köprüden atarım kendimi.
O tapelerin de montaj olduğunu, montaj olduğunu, birbirine ekleme olduğunu.
dört yüz sayfa iddianame yazdım. Her satırı doğrudur. Her satırın arkasındayım. Herhangi bir sayfadaki bir tane tape çıkarsınlar. Bunun orijinalini bulsunlar. Benim koyduğumu bulsunlar. Farklıysa ortaya koysunlar. Desinler ki savcı böyle montaj yapmış. Ben de o utançla yaşayayım, hadi görelim. Öyle geyik geyik e, soyut bir şekilde şuna montaj yapıldı. Buna şu eklendi de olmaz. Somut koyacağım. Diyeceksin ki bunun orijinali bu. Ekleneni budur. U E F A'ya gitti, kasa gitti. Hani kapalı kapılar arasında olmuş bir şey yok. Yargılaması aleni oldu. Herkesin bir kanaati var. Ee, herkesin gördüğü şeyler var. Görüp söyleyemediği şeyler var.
Hayır, onlar diyor ki biz bir zafer kazandık. Bizim e, bu işte suçlu olmadığımız akla, ortaya çıkmış oldu. Biz aklandık.
Ben de, ben de öyle görmüyorum. Ben de diyorum ki bu insanların bu işleri yaptı, ortaya çıktı. Cezalarını da çektiler. Hapislerini de yattılar. Ondan sonra ha, şimdi de bu kararlar verilmiş. Bu kararların da o mahkumiyet kararı nasıl ki infaz edilmedi, bir karşılığı olmadı hukuki zeminde.
Ha, yattılar ama yattıklarıyla kaldılar tabii. Yattılar içeride.
Bu beraat kararının karşılığı o kadardır.
Ha.
O tapelere bakarak kim diyebilir ki bunlar bu suçu işlemedi?
Tamam, senin kendi ağzından kullanıyorum. Bana onay veriyor musun?
Ona veriyorum, sorun değil.
Evet, tabii daha uzunu var. E,